Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün terazi burcu ayına doğanlar için, yükselen teraziler için tarot açılım yapıyorum. Açılımımız e, terazi burcu yakın zamanla bakalım seni neler mutlu edecek. Hayatında hangi mutlu olaylar olacak? Hangi mutlu değişimler girecek hayatına? Terazi burcular ve baştan bir enerjinize, durumunuza bakalım. Şu an neler yaşadınız ya neler yaşıyorsunuz. Terazi burcu için niyet ettim. Yükselen terazi burcu niyet ettim. Abonelerime niyet ettim ve her izleyiciye şifa olsun, hayırlara vesile olsun. Bakalım terazi burcular şu an neler yaşıyorsunuz? Hmm. Evet arkadaşlar, şu birinci kartımız diyor ki bir şey e, neler yaşıyorsunuz, yaşadınız ya birine hesaplaşma, ya bir sonuç bekliyorsunuz, ya bir sonuç aldınız ya da bir sonucu bekliyorsunuz bir şeyde. Ve bu kartımız diyor ki bu kartımızı e, ne gösteriyor burada? Hasat toplama dönemi. Ne demek? Demek ki bazı e, terazi burcu bir şeyiniz, bir beklentiniz var, emeğini karşılığı alacaksın ya da has, bazı terazi bu hasat dönemi bekledi. Dediğim gibi bir yerde bir bir durumda bir sonucu aldınız ya da bekliyorsunuz. Ama bunu ilgili görüyorum. Bir ikilem var. E, e, bildiğiniz ve bilmediğiniz durumlar var arkadaşlar. Bu maske var. Demek ki maske altında bu durumunuzla ilgili saklayan bir durumunuz var ve bilmediğiniz bir durumu var. Bunu bir açıklama getirelim. Bu maske size neler temsil ediyor? Evet, şurada bir değişimler içerisine girdi bazı terazi burcular. Ya da bir sonuç bekliyorsunuz ve bir yere yola gitmeye düşünüyorsunuz. Bak, bir yolunuz var. Ya değişim ya da yol. Ee, bakalım bu maskeye bir bildiği ve bir durum, bir bilmediğiniz durumu ilgili soru e, açıklayalım. Dediğim gibi bir şeyiniz, beklentiniz varsa, mesela bir emeği almayı düşünüyorsunuz, emeği karşı almayı düşünüyorsunuz. Bunu gelmiyorsa bunu bilin ki bildiniz ve her şeyiniz bilmiyorsunuz. Demek ki bilmediğiniz de bir şey var. Bakalım şu maskeyi açıklayalım. Ya da terazi burcu siz de bir, bir konuda da ikilemde olabilirsiniz. Önce şu an bakalım bildiğiniz durumu, her şey açık olanı, aydınlıktan olanı. Aydınlıktan olan neydi arkadaşlar? Görüyorum çok fazla çalışıyorsunuz, çok fazla işiniz var.
Yorulduğunuz stresli dönem geçti sizin için ama bunu karşılığı alacaksınız. Mesela işin karşılığı alacaksınız, böyle göründü böyle bir durum. Hakkını alıyorsunuz ve özellikle maddiyat konusunda burada bir yükseliş bekleniyor size. Bak, maddi manevi her konudan rahat olacağınıza, bağımsız olacağınıza görüyorum size terazi burcu. Ve e, değnek konusu burada bazı e, terazi burcu bir hedefleriniz var. Mal, mülk ilgili farklı bir e, tılsım burada ne gösterir? Bir yerde e, bir belge olabilir, mal, mülk olabilir. Önemli bir şey sizin için, öyle söyleyeyim. Sanki şu an bunun nasıl olacağınıza, nasıl ulaşacağınıza öngörülmüyor. Ön, siz öngör, öngörmüyorsunuz. Ama bak e, bu arkamdaki kartı söylüyor ki sonucunuzu alacağınıza e, ve yüksek bir sonucu alacağınıza, beklediğiniz gibi alacağınıza ama biraz yıpranacağınıza, çok fazla e, bu konuda biraz enerji harcamanız gerekir. Görüntü durumu bu. Bunu her şey tamam, açık ve net çalışmanız lazım. Hmm, e, işinizi çok, bu hedefinize ulaşmak için sorununuzu çok olabilir ama bunu her şey göründüğü gibi çözülebilir. Bakalım ve görüm, görülmediğiniz yerler bakalım. Arkandan saklayan bir yerlere, e, görünüm arkasında bakalım neler oluyor. Görünüm arkasında Görünüm arkasında arkadaşlar bu da güzel kartla çıktı. Siz ne kadar burada bazen şeyler öngörülmesiniz, bazı konular zorlaştırırsa ama görünmez durum kendi kendine çözülüyor, buradan görüyorum. Her şey kendi kendine çözülüyor. Her, ve burada yakın zamanda üç vadeli her şey netleşiyor gibi görünüyor. Ve e, ne demek? Demek ki siz bazı şeyler e, nasıl oluyor arkadaşlar? Bir şey e, çok fazla strese girdiniz. Bir şey hedefiniz var, buradan bir şey hemen olmasını istiyorsunuz ve çok fazla stres yapıyorsunuz. Ama ve şu an diyor, düşünüyorsunuz, böyle düşünce içine belki düş, düştünüz. Nasıl yapacağını, nasıl ulaşacağını şu an öngörülmüyorsun. Ama arkanızdan işler kendi kendine çözülüyor. Bunu unutmayın ki işleriniz yoluna giriyor. Ve bu üç vadede, üç vadede her şey netleşecek. Size öyle söylüyorum. Ya bununla ilgili bir haber alacaksınız. Her şey yolunda. Kendinize bu kadar strese girmeyin. Gerek yok. Bak, göründüğünüz ve görülmediğiniz arkasına her şey açık. Ama göründüğünüz yerde bazı şeyler zorlaştırıyorsunuz, abartıyorsunuz, strese sokuyorsunuz ya da kendi kendinize strese sokuyorsunuz arkadaşlar. Ve değişim, değişim içerisinde başladı. Bak burada altılı vadende, altılı vadende bir değişim görünüyor terazi burcu. Bu ikamet değişikliği, seyahat olabilir. Artık ne istiyorsunuz?
İş değişikliği ama bu değişimden sonra her şeyiniz yoluna girecek gibi görünüyor. Güzel bir değişim bak. Her şey arkanızda, her şey kendi kendine çözülüyor. Siz yeterince çok, kendinize çok fazla strese sokmayın. Bakalım başka bir nedir? Başka durumunuz nedir? Dediğim gibi sonuç alakalı. Emeği toplama alakalı. Emeği alma. Demek ki bir şey alacaksınız, bir iş yapmasınız ya da bir sonuç bekliyorsunuz bir yerde. Bu konuda dediğim gibi be, biraz beklemeniz lazım. Ve bu bekle, bekleyiş size bir ikileme düşüyor. İkileme düşürüyor. Kupa şövalyesi. Bu arada dedim ki alacağınız güzel haberler, bakar mısınız? Alacağınız güzel haberler görüyorum. Bu haberler iş ilgili olabilir. Ee, herkesin farklı bir durumu arkadaşlar. Güzel haberler, güzel teklifler olabilir. Buna sizin şu an bak, şu an ya da aldınız ya alacağınızı. Bak bu değnek sekizlisi, bu kartımız e, hız, bazı şeyler hızlandırır. Hızlı bir kart. Ve şu an bak aldınız ya da alacağınız bir güzel teklifi, buna kaderinde daha e, dönüm noktası olabilir ya da oldu olabilir. E, ve bundan sonra hayatın daha düzenli gibi olacak, daha e, stabil gibi olacak hayatınızı. Özellikle iş konusunda buradan daha çok işler konusunda bu haber, para ilgili bu haberler bak hayatınıza sanki değiştirecek, kaderinize değişim noktası olabilir ve e, hareket başlıyor hayatınızda arkadaşlar, hareket başlıyor, öyle söyleyeyim. Böyle bir durum görünüyor şu an, enerjiniz böyle. Ya birileri geliyor bak burada kupa şövalyesi, birileri birileri teklif, birileri için bir özür. Herkes farklı bir durumu var ama birileri size geliyor, bir şey uzatıyor, ne demek, bir şey size teklif ediyor. Ve bu tekliften sonra hayatınızdan bir hareketlik başlıyor. Hayatınızda değişiyor. İyi önde değişiyor. Daha sağlam, daha kendinizi daha güvenli hissedebileceğinizi görüyorum. Bakalım başka nasıl bir enerji var terazi burcuları ve kupası. Evet arkadaşlar, biraz görüyorum burada aile ilgili stresiniz var. Bir aşk var burada bak kupası. Bir, birini seviyorsunuz ya da birileri size seviyor. Ee, olabilir. Bir ilişkiniz var olabilir. Bak bu aşk nasıl, bu kupası çok birine çok seviyorsunuz bunu. Normalden daha fazla seviyorsun ve bunda aile ilgili bir sıkıntı yaşıyorsun. Ya aile bu konuda sana engel mi çıkıyor? Baskı yapıyor. Ee, Çünkü bazı durumları seni strese sokuyor görüyorum. Özellikle aile seni strese sokuyor. E ve sen bir, bu durumdan kaçmak istiyorsun. Ya aile ilgili durumları seni strese sokuyor ve bu durumla e, durumlar kaçmak istiyorsun. Şu an biraz çok fazla duygusal bir döneme giriş yapmasınız. Terazi burcu. Çok fazla duygusalsınız ve bu duygusalları ya herkes de farklı durum tekrar söylüyor olabilir. Belki aile uzaktasın olabilirsin. Çünkü kılıç altısı bir mesafe buradan görüyorum. Belki aileden uzaktasın. Aileyi çok özlediğini, aileye endişeleniyorsun, endişe ediyorsun. Ama biraz abartma bak. Kılıç altısı diyor ki her şey yoluna girecek. Abartma ee, ya da dolduruşa gelme, her şey yoluna yakın zamanla girecek. Ee, aile ilgili ne sıkıntılar, seni ne üzüyorsa bunlar hepsi çözülecek. Bu arada gecelerde çok fazla uykusuz kal kaldı. Terazi burcu görüyorum. Bazen hiç uyumuyorsunuz gibi görünüyor. Bu durumu değiştirmeniz lazım. Çünkü bu da strese e, size sokabilir, size öyle söyleyeyim. Bir ayrıca seyahatiniz var. Dediğim gibi ailede uzaktasınız. Burada bir seyahatiniz olacak. Ve kupa ası çok duygu dolu anlar yaşayacaksın. Demek ki aileyle uzun zaman belki görüşmeniz olabilirsiniz. Ya da başka ne olabilir e, durumu? Tılsım onlusu burada bir parasal durumu da olabilir arkadaşlar. Mesela aile ilgili durumlar, aile sermaye olabilir. Mesela miraslar, ne bileyim aile şirketleriyle ilgili durumlar olabilir. Bu konuda biraz stresiniz var, sıkıntınız var gibi görünüyor. Ama her şey yoluna gireceğim. Tekrar kartları size buradan söyler. Ee, dedim ben tekrar bak aynı kart. Nerede bu kartı? Ha, onu aldım. Ee, altılı vade tekrar gösteriyorsa her şey yoluna girecek gibi görünüyor. E, altı hafta en fazlası. Şimdi bakalım terazi burcu yakın zamanda seni neler mutlu edecek? Terazi burcu. Bak. Hı? Bak sana öyle söyleyeyim. Hayatında önemli bir olaylar olacak. Senin e, kaderinde derin etkileyecek. Kaderinde bak etkileyecek bir olaylar görüyorum. Ee, burada bir postacı geliyor. Dedim beklediğiniz bak bir sonuç. Bu postacı getiriyor olabilir bak. Şu an beklediğiniz bir sonucu var ya. Bekleyen sonucu olan varsa bu postacı sonucu getirecek. Ne demek? Bir haber.
Sizi mutlu edecek bir haber ama bu haber kaderini de derin etkileyecek gibi görünüyor bak. Bu yükün de bazı yükün de bak şu an taşıdığı bir yük var dedim ya, orada bir yükünüz var göründü, bir bazı şeyler zorlaştırıyorsunuz, strese giriyorsun ve bu haber sayesinde, bu gelen bir şey sayesinde bu yükün de kurtulacaksınız arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Ne güzel. Bak beklediğiniz şeyleri sonuçlar burada bir binici getiriyor. Ve çok inanılmaz psikolojiniz düzelecek. Bak e, biz bu mutluluktan sadece bak mutlu değilsen bu mutluluktan uçacaksınız. Çünkü ay kartı bakar mısın? Psikoloji yükseliyor, sanki ay gibi parlayacaksınız mutluluktan arkadaşlar. Derin de bak koyu sizi derin etkileyici, derin de bir mutluluklar yaşayacaksınız ve bir kader, kaderin değişimler olacak. Kaderde değişim noktası olacak bu haber. Ya birler geliyor, ya bir haber mi geliyor? Birine mi kavuşacaksın? Binici bu söyleyebilir. Birileri geliyor olabilir, birine buluşma olabilir, bir haber, bir mektup, bir şey e, olabilir. Seni derinde etkileyecek. İlginç. Neyi bekliyorsun da seni böyle derinde etkileyecek artık terazi burcu, siz biliyorsunuz. Bakalım başka kartlarımız, tarot kartlarımız bu konuda neler söyler? Evet, bir kutlama yaşıyorsun buradan görüyorum. Güçlüsün, güçleniyorsun. Özellikle maddi manevi konulardan güçleniyorsun. Ve geçmişe bak. Yakın zamanda bir kutlama yaşayacaksın. Güç, güç kartımız burada diyor. Bir şey güç, güçlendiğini, kendinize bir şey ulaştığınıza, bundan dolayı bir kutlama yapacaksınız. Tılsım kralısı nerede? Tılsım kraliçesi. Evet, nerede bu tılsım kraliçesi? Evet, o da çıktı bize. E, enerjinize bu kraliçesi çıktı. Ne demek? Bir mal mülk, bu tılsımı eline alacaksın. Biraz söylediğim gibi bir hedefiniz var. Bir tılsım ne demek? Bir şeyiniz. Buradan beklentiniz var. Bu de bu fizik, e, bu beklentiniz duygusal bir beklentiniz değil arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. E, manevi bir beklentiniz değil ya da e, ilişki konusunda bir beklentiniz. Bu bir şey. Tılsım ne demek? Bir şey materyal. Materyal. E, materyal ne demek? Ya da bir belge bekliyorsunuz. Bir mal mülk ulaşmasına bekliyorsunuz. Ve kupa beşlisi görüyorum bak, biraz geçmişinize dair bu konuda bir şey kayıplarınız yaşadınız. Bu tılsımla ilgili birkaç kayıp dedim, materyal ilgili bir kayıplar yaşadınız. Ve bunlara ulaşacaksınız çünkü bu da sizi neler mutlu edeceğini görüyorum. Kupa beşlisi bak e, bu olumsuzluklar içerisinde çıkacaksınız.
İlginç durum. Dediğim gibi üçlü bir sevinç görüyorum. Bu sevinçten sonra kutlu, seviniyorsunuz. Demek ki bir güzel bir haber alıyorsunuz. Ondan sonra güçleniyorsunuz. Elinde tılsım geçiyor. Ne demek? Bir şey materyal eline geçiyor. Bunu bir yerde kullanabilirsiniz. Nasıl söyleyeyim size? Ee, so, e, soyut değil, somut. Somut bir şey ulaşıyorsunuz. Öyle söyleyeyim. Ve e, geçmişinize, bunun sayesinde bak geçmişinize dair bu olumsuzluklardan kurtuluyorsunuz yani. Geçmişinize bak kupa beşlisi, geçmişinize belki bir kere bunu alamadınız. Bu konuda biraz o, o konuda ilgili olumsuzluklar yaşadınız gibi geçmişinize dair. Ve bunda bu artık olumsuzluklar size bu konu ilgili takip etmeyecek. Artık geçmişinizle ilgili bütün konular kapanacak. Bakalım başka neler mutlu edecek. Engel. Engel bak. Engeller kalkacak. Bir engeller kalkacak. Terazi burcu bak yeni bir mektup buradan geliyor. Bir mektup, bir haber, bir belge, bir tekrar somut bir şey buradan elinize geçecek bir belge. Bir engeller kalkacak ortada. Bir engeller ortadan kalkıyor arkadaşlar. Bak dağ gibi engeller, dağ gibi sorunlar ortadan kalkıyor. Ondan sonra kalktığına dair bir bu engeller, bu sorunlar bir şey imzalıyorsunuz. Bir imza atacaksınız. Ya buna ilgili bir haber alacaksınız. Dedim ki herkes farklı bir durum. Bu bir, bir hangi yerde size engeller varsa siz biliyorsunuz. Belki dağ gibi sorunlar, bu, bu borçlarınız olabilir. Her şey farklı olabilir. Ya da burada bir erkek erkekle ilgili bir durumlarınız var. Bu erkekle ilgili size bir engelleriniz vardı. Mesela görüşme engelleri, konuşma engeller olabilir. Bu engeller kalkacak çünkü o da size mutlu edecek. Bakalım. Kupa dokuzlusu ne demek siz? Bak. Süper arkadaşlar. Bak. İnanılmaz. Bak. Senin bak nasıl mutlu oluyorsun terazi burcu. Mutluluktan uçuyorsun. Her şey senin istediğin gibi oluyor. Bak kılıç ağası ne demek? Her şey sorunla, her şey açıklığa kavuşuyor. Artık önünü görebilirsin. Bak dünya kartı. Artık önünü görebilirsiniz. Bu bazı şeyler netliğe kavuştuğunuzdan sonra senin için dünya açılıyor. Genişliyorsun. Birileri için dediğim gibi netlik kavuştuğunu, netlik, bazı şeyler netlik kavuştuğundan sonra başarılı bir sonuç alacaksın. Başarılı şekilde bir şeyi tamamlayacaksın.
Artık bilmiyorum hangi konularda bir şey başla, ba, tamamlamak, bitirmek istiyorsam, netleş, bir şey netleşmeye ya çözmeye ne bekliyorsam her şey senin istediğin gibi olacak. Bak bu kupa dokuzlusu dilek kartımız ve bir sürü dileğini kabul olacak. Bak, her şey senin istediğin gibi olacak. Başarılı bir şekilde tamamlayacaksın. Bir de bir şey tamam, bir şey tamamen kapatacak, açılmayacak kadar kapatılacak ama başarılı bir şekilde. Çünkü ondan sonra dünya açılıyor senin için. Ee, terazi burcu, bunun üzerinde hiç kart bir daha açmayacağım. Çünkü başarılı bir kapanış, başarılı bir kapanış yapıyoruz. Terazi burcu inşallah da öyle olur. Bakalım hayatınıza önemli bir sonuçlar ulaşırsınız. Bilmiyorum, bak şu an bak bir sonuçlar ilgili durumlarınız var. Bir hasat dönemi sizin bekleyen bir şey hasat etmek, bir şey e, almak beklentiniz var. Ama bak dedim ikileme düştünüz. Ama hiç boşuna kendinize ikileme düşürmeyin. Bak oradan açıklamayı getirdik. Orada her şey net. Evet, göründü göründü biraz zor. Bak sizin için bazı şey gör, göründüğü gibi e, değil. Bak mesela bazı size göründüğü gibi zor zor görünüyor. Ama arkanda işler çözülüyor arkadaşlar. Nasıl bir durumda bilmiyorum siz. Siz kendinizi durumu biliyorsunuz. Hangi konuda ikileme düştünüz? Hangi konuda bir şüpheleriniz var ama unutmayın ki her şey çözülüyor ve değişim başlıyor. Güzel bir değişim başlıyor sizin için terazi burcular. Sizden rica arkadaşlar. Lütfen kanalıma destek olun. Bu kadar sizin için buradan emek veriyorum, enerji harcıyorum sizden. Lütfen yorumlarınızı, beğeninizi, paylaşmalarınızı yapın. Videomuzu en azından bir, keş, bir keşfete düşsün. Ve abone, ücretli abone ile ilgili bir şey söylemek istiyorsunuz. Bir bana karşı bir e, özel sorununuz varsa arkadaş, bir şey sormak istiyorsanız bana ücretli abone olursanız çok büyük bir meblağ değil falan, yüz lira. Ücretli abonelere ben bir özel bir canlı yayın yapacağım. Ücretli aboneler olursa onlara için bir özel bir canlı yayın açacağım. Sorunlarınız olursa bu sorun karşılığı sorunuzu, sorunlarınızı cevaplayacağım ücretsiz arkadaşlar. Ama sadece ücretli aboneler için. Çünkü evet arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.